Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Asayiş ve Güvenlik Basın Bilgilendirme Toplantısı'nda 2025 yılı için alınan asayiş ve güvenlik tedbirlerini açıkladı.
Kasten öldürme olaylarında 2024 yılını iyi bir karneyle kapatıyoruz. %35'lik bir azalmayla olay sayılarımızda, öldürme olay sayılarımızda Emniyet ve Jandarma bölgemiz olarak 75 iken 2023 yılında bu yıl 49 vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Dolayısıyla %35'lik bir düşüş var.
Vali Şıldak, 2024 yılında asayiş ve güvenlik alanında yaşanan hadiselerin bilançosunu paylaştı.
Aranan kişilerin yakalanması. Yani bunun anlamı şudur. Toplumda, sokakta, caddede suçlular dolaşmayacak. Aramızda bunlara yer yok. Onların yeri cezaevleri olacak. Böyle de olması lazım. Özellikle hapis cezası almış olup, hapis cezası aldığı halde yakalanamamış, adalete teslim edilememiş kişilere yönelik emniyetimiz, jandarmamız çok özel çalışmalar yürütüyor. Nokta atış yapıyor adeta. Dolandırıcılık olaylarında da operasyon ve sonuç aldığımız olay sayısında bu yıl itibariyle %11'lik bir artış söz konusu. Gasp, biliyorsunuz toplumu en çok rahatsız eden suç türlerinden biridir. Yani gasp, yağmalama dediğimiz olay türleri aslında oradaki asayişin iyi olmadığının bir göstergesidir. Aşırı derecede hatalı araç kullanma, aşırı hız, makas dediğimiz kullanım şekli, yine motosikletlerin bazı uygunsuz kullanımları, akrobatik hareketler yapılması vesaire. Bunlara ilişkin de 8700'den 20.000'e çıkmış tespit edilen, ceza yazılan araç sayısı ve %130 artış olmuş.
Geçtiğimiz yılda memnuniyetle müşahede ettik ki gerçekten ilimiz iyi bir seviyeye gidiyor. Asayiş olaylarının durumunu biraz önce Sayın Valimiz açıkladı. Biz de halkımızla birlikte hep beraber omuz omuza, sizlerle birlikte omuz omuza daha iyi seviyeye getireceğimize inanıyoruz. Hepinizin yeni yılını kutluyorum, saygılarımı sunuyorum.
Göreve başladığımız ilk günden itibaren Sayın Valimizin riyasetinde kardeş teşkilatımız jandarma ve diğer kamu kurumlarının tamamının işbirliği içerisinde olduğu bir ortamı memnuniyetle gördüm bu ilde. Tabii bizlerin yapmış olduğu hizmetlerin niteliği, değerli Şanlıurfa halkının bize vereceği destek ve sizlerin kamuyu doğru bilgilendirmeleriyle hep birlikte bizlerin ortak bir çalışma konsensumuyla gerçekleşecektir. Bu ilde gördüğüm bu 25 günlük bu ahengin ve uyumun bugünden sonra da aynı Özveriyle aynı şekilde devam etmesini ben yine temenni ediyorum. Kendi teşkilatımız adına bu ilde görev yapan 6822 tane personelin bu ildeki toplam 2 milyon 213 bin nüfuslu kentin huzurunu ve güvenliğini sağlamakta nitelik olarak çok yeterli olduğunu, bizlerin ama Şanlıurfa halkından istediğimizse onlardan iki şey istiyoruz. Bizlere bir dua etsinler, iki de bizlere destek olsunlar.